Arkadaşlar merhaba. Cecola'nın yani Coca-Cola'nın bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna net işletme sermayesi de dahil. Net işletme sermayesinde açık var mıymış? Yok. Şirket full kapasite çalışacak sermaye yeterliliğine sahipmiş. Net borca bakalım. Net borç 29 milyar 700 972 milyondan 30 milyar 657 milyona hafif bir yükseliş olmuş ama reel anlamda düşmüş arkadaşlar. %51'den 51.48'den %49'a. Zaten 51 benim için %50 sıkıntılı ama şu anda sıkıntıyı gidermiş. <laughs> Yani 50'nin altına gelmiş, öyle söyleyeyim. Bakalım nakit akışları nasılmış? Evet, bir önceki çeyrek sıkıntıdaymış nakit akışlarını. Onu pozitife döndürmüş, alkışlıyoruz. Yatırım yapmış mı? Rutin dışına çıkan yok. Herhangi bir yatırım gözükmüyor. Yani rutin dışına çıkması lazım. Ortalaması 5.22, dolayısıyla 5.25 ham madde falan filan almıştır. Ekstra bir yatırım şurada mesela söylenebilirdi. Şu anda herhangi bir yatırım söylemek mümkün değil arkadaşlar. Yine de faaliyet raporlarını okuyunuz. Stoklar yok ya, stoklar ne olmuş ki? Hiçbirinde hepsinde yok yok çıkıyor. Stoklarda bir sorun var, onu düzelteceğiz arkadaşlar. Gelelim yabancı para pozisyonuna. Yabancı para pozisyonu eksiymiş. Bir önceki çeyrek 8 milyar 863 milyon, şu anda 9 milyar 140 milyon eksiye yükselmiş. Ancak öz kaynakları oranı düşmüş 14.6'ya. Çok büyük bir oran değil ama döviz yukarı giderse olumsuz hafif bir etkisi olacak arkadaşlar. Sıra geldi faaliyetlere. Hasılattan başlayacağız. Evvela şu sarı zemin, şu performans ölçücü, ben ona öyle diyorum. Bir yıl, herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor. Örneğin bir yıl önce 2023 6'da 174'ten hasılat 100.6'ya gerilemiş. Yani %42. Burada zirve yapmış. Burada düşüşe geçmiş. Tekrar düşüşe geçmiş. Tam pozitif ya da sıfır olacak derken tekrar yönünü yukarı vermiş arkadaşlar. Bu da pek hoş olmamış. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla 100.6 hasılat yaparken şu anda bu oran 75.15'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 50'ymiş, 50.08. Dolayısıyla bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden iyi. Bakalım Favok'ta ne yapmış arkadaşlar? Favok geçen sene 21.83'ten 13.73'e gerilemiş. Ama bir önceki 3.74'müş. Bu da geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir öncekinden de iyi olmuş.
Gelelim net kârı arkadaşlar. Net kâr geçen sene 16.95'ten 8.81'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 2.04'müş. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir öncekinden iyi. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Geçen sene 13.28 büyürken şu anda 12.57 büyümüş. Bir önceki eksi olduğu için geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden iyi. 12.57 nasıl bir büyüme? İyi bir büyüme. Her ne olursa olsun çeyreklik bilanço sınıfı geçti. Tamam. Çeyreklik bilanço sınıfı geçti. Bakalım yıllıktan olmuş. Evet, maalesef yıllık geçememiş arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar %72.2 büyürken şu anda bu oran 30.2'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 31'miş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten aşağı olmuş. Sonuçta bir puan bir puandır. Yön aşağı, yukarı değil. Yani ben düzeldim demiyor arkadaşlar. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 3.11'miş. Şu anda 12.88. En düşüğünün 4.14 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.27'ymiş. Şu anda 2.05. O da en düşüğünün 1.61 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 8.42. Bu da oldukça yüksek bir rakam. 2'yi geçmemesi lazım. Geçmiş. Halka açıklık oranı 35, 25. Halka açıklığının tamamını almak için yaklaşık 32 milyar para lazım. Bu da az bir para değil. Küçük cambazların işi değil. Büyük cambazlar da bilemiyoruz arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak 83.82 zirvesi, zirvesinden %45.43 aşağıda. Bir yıl önce alan 66.70'ten o da zararda. Yani bir yıl içerisinde nereden alırsa alsın yatırımcı maalesef zararda sevgili arkadaşlar. Şimdiye kadar baktığımız her şey geçmişte kaldı. Şimdi biz burada geçmişi değil geleceği satın alacağız. Geleceği nasıl satın alacağız? Bir simülasyon yapacağız, çalışma yapacağız gelecekle ilgili. Bunun için hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verisi ve bunların eğilimleri var. Bütün bunları Excel'e işlediğinizde Excel size matematiksel olarak bir tahminde bulunuyor. Ama siz daha doğru tahminleri yapmak için ne yapmanız lazım? Faaliyet raporlarını okumanız lazım arkadaşlar. Ancak burada 600 TL şirket olduğu için benim bunu yapmam mümkün değil. 90 günde bir ne geliyor? Bilançolar geliyor. Yetişmem mümkün değil. Onun için matematiğe başvuruyorum. Bakalım bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne gelmiş? Ben 21.62 defter değeri tahmin ederken benim beklentimden 3.24 daha iyi bir performans göstermiş. Gerçekleşen 22.32 olmuş. Bir sonraki çeyrek ben 25.19 bekliyorum. Büyümesi 7.55'miş. Ben de 7.56, yani aynı büyümeyi uygun görmüşüm arkadaşlar.
Fiyat 45.74. Benim bulduğum yani 48 gün sonraki bulduğum değer 23.43. Anlık değerim de 22.50. Dolayısıyla bu her ne kadar çeyreklik bilançosu fena olmasa da fiyat değerin çok üstünde. Bunu nasıl bulduk? 22.32'lik bir varlık var. Bu varlığı yani şirketin büyümesini 7.56 kabul edersek, bak bir önce çeyrek değil mi? 7.56 yani çok çok %3 yanılmış oluruz. 8 gelir yani öyle söyleyelim. 7.56 oranında çoğaltırsak 48 gün sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazanacağınız 1 lira 69 kuruş. Ama bunun için siz ne veriyorsunuz? 22.32 mi? Hayır. 45.74 veriyorsunuz. İşte onu da faize koysanız 10.75'ten size 48 gün sonraki kazancınız 4 lira 92 kuruş olacak. Dolayısıyla bu bunun 3 katı değil mi arkadaşlar? 3 katı olduğu için bu bunun yaklaşık ne diyoruz biz? Doğru yatırım tercihi değil. Yani buna yatıracağına git faize yatır. İşte bu nedenle öyle diyoruz. Yani faiz daha avantajlı. Ya şirket öz kaynakları daha çok büyütecek ya fiyat geriye gelecek, bir denge noktası oluşacak arkadaşlar. İşte o denge noktası onun değeridir. Şunu kopyalayıp yapıştıralım. Paye vermediysek bakalım ne çıkacakmış. Paye vermişiz. Bakın gördünüz mü? Yani bu değerin daha da altında çıkmış. Ben ekstradan buna ilave yapmışım arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi öyle bile olsa ne olacaktı? 25.43 denge noktası olacaktı. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar buna biz olmamış diyoruz. Bu şu anlama gelmesin. Fiyat işte 22'ye mi gelecek, 23'e mi gelecek? Bilmiyorum. Ben böyle bir iddiam yok. Fiyat buraya düşecek. Buradan gitmez. Buradan gider. 450'ye de gider. 4450'ye de gider. Uzaya kadar gider. Benim bunu bilmem mümkün değil. Benim derdim bu değil ki. Ben buraya yatırım yapmaya geldim. Sevgili arkadaşlar. Trader olmaya gelmedim. Dolayısıyla fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı trader alıp satıyor. Çekiyor çizgiyi. Aha destek, aha direnç diyor. Alıp satıyor. O da öyle para kazanıyor. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz. Değer alır satar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, fiyat ve faiz. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama ben değer diyorum. Ve şu anda değerin üstünde mi? Evet, üstünde. Dolayısıyla ben buna ne diyorum? Olmamış, olmamış. Bundan sonra alırsın, satarsın, tutarsın, kar desenin, zarar desenin. Beni hiç ilgilendirmiyor. Açıkça söyleyeyim. Hiç ama hiç ilgilendirmiyor. Onu söyleyeyim. Çünkü ben fiyatın nereye kadar düşüp nereden çıkacağını bilsem en düşükten kendim alıp en yüksekten kendim satarım. Ben sadece değer açısından pahalı olduğunu söylüyorum. Fiyatın nereye gideceğini bilmiyorum. Bak onun için fiyat çıkar düşer ben bilmiyorum. Ben şirket şu andaki performansıyla faizi yenemediği için değer yatırım yapılacak, pozisyonda olmadığını söylüyor. Arkadaşlar Bunu olmamış diyoruz. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.